Ben kitapları dizeceğim yeter baba.
Harikasın be. Süpersin. Hadi diz bakalım, hem de görmüş oluruz. Bütün hepsini böyle güzelce ne diz. Biz de bakalım tek seferde neler varmış, hangi hikaye kitapların varmış. O zaman rahatlıkla görebiliriz. Üstüne mi böyle tek tek koyacaksın? Öyle daha iyi galiba. Yani şöyle yapmak istiyorsun herhalde. Ver bir göstereyim. Yani böyle böyle mi koyacaksın? Hı, böyle bence daha güzel olur. Hepsini böyle koy. Hadi bakalım.
Ay çok ağır.
Ağır değil mi? Dur ben sana yardımcı olayım.
Bayağı bir var.
Şöyle. Hı. Pinokyo, Maşa ile Koca Ayı. Ondan sonra
Baba yapma böyle.
Uyuyan Prenses. Evet, çok güzel gidiyorsun. Deniz Kızı.
Niye dağıtıyorsun baba ya?
Dağıtmıyorum, sana yardım ediyorum İpekçiğim. Dur şöyle kenara çekeyim ben bunu. Heh, şöyle kenara çekeyim. Tamam. Kitapçı geldi. Kitapçı İpek geldi. Kitaplarını satıyor. Kitapçı İpek geldi. Kitaplarını satıyor. Bu boş alanları da koyman gerekiyor ama. Sen in istiyorsan yataktan. Heh, her yere. Hiç boşluk kalmasın, tamam mı yatakta? Evet. Kitapçı geldi. Kitapçı İpek kitaplarını satıyor. Kitapçı gibi oldun. Doğru okuma öyküleri. Sevginin gücü. Hangisini isterseniz. Okulun ilk günü var. Renkli kelebek var. Değil mi İpek? Hadi sat bakayım.
Ay ay. Hiç boşluk kalmayacak mı yani?
Hiç boşluk kalmayacak.
Tamam peki sen istersen. Şöyle.
Evet. Buradaki neymiş bakalım?
Kocaman.
Oo, Pırıl'ın çizgi dünyası var. Evet.
O kocaman bak.
Oo, 1001 büyüleyici hikaye. Evet, almak isteyenler buraya. İpek'in yanına gelsin. İpek'in yanına. İpek'in yanına. Evet. Bütün kitaplar burada. Bütün güzel kitaplar burada. Şunu düzeltelim şöyle ayıcıktan inek mememizi. Evet. Günün macerası.
Aa İpek.
İpek. İpek prenses oluyor. İpek'in kitabı. O İpek'in kitabı. Evet. Daha var mı? Aa, varmış ama az da kalmış. Tamam, çok güzel.
Bu da İpek.
O da İpek. İpek serisini almıştık sana. İpek Orman'da. Evet. Onu da koy.
Bak bu da İpek.
İşte bir İpek serisi daha. İpek Bahçede. Çok güzel. İpek Bahçede. İpek Ormanda. İpek Prenses oluyor.
Bak.
Bu ne? Hayvanlar.
Bak ismi böyle.
Bütün hayvanlar. Çok güzel ya. Kaplumbağa, balık, fare, köpek. Çok güzel. Onu da şuradaki boşluğa koyabilirsin bence. Evet.
Bir de şu
Diğerlerini de çıkart bakalım.
sığmadı ya vallahi yatak.
Sığmadı değil mi? Ayıcıkla inekmeyi alayım mı?
Al.
Alayım, kaldırayım, oradaki boşluğa da koyarsın.
Ayıcı, ayıcık.
Heh. Daha iyi oldu. Şimdi daha rahat olur. Evet. Şunu da alayım hatta.
Al.
Hı.
Aa, Atakan.
Bakayım. Atakan, evet. Hadi.
Bak içinde görselleri var.
Görseller çok güzelmiş, bir daha bir bakayım. Harika görseller var İpek.
Şurada.
Evet.
Bak yine Atakan.
Yine Atakan. Çok güzel.
Bakalım. Şeker.
Koy onu da.
Bu da matematik şeyi.
Matematik mi bakayım? Toplama işlemleri.
Matematik.
Evet. Şunu da şöyle çevirelim. Bu da neymiş? Altın saçlı kız.
6.
Altın saçlı kız. Burada bakalım. Ah, az kaldı. Hadi onları da diz.
Vallahi.
Kitaplarım var, kitaplarım diye bağırırsın ondan sonra.
Kitaplarım var.
Evet. Hadi bakalım. Kitaplar burada, kitaplar burada. İpek'in kitapları burada. Burada, burada, burada. İpek'in kitapları.
Bak hiç boşluk kalmıyor.
Hiç boşluk kalmıyor.
En sevdiğim kitap.
Aa, Kerem'le Minik.
Ben şuradaydım.
Neredeydi?
Ay. Pardon.
Önemli değil. Nerede?
Bak, aa iki tane var.
Kerem ile Minik Canavarlar. Çok güzel, evet.
Bakalım ya. Nerede bu?
Kaldığın yerden okumaya devam ederiz bu akşam. İstersen eğer.
Neredeydi? Ha şurada.
Nerede olduğunu göster bize.
15 TL.
15. sayfada mı? Evet, araya da koymuşsun ayraçını. Tamam. Bunları da koyalım. Ben de sana yardım edeyim. Şunları şöyle komple koyabiliriz. Ben yarısını alayım.
Yok yok baba ya.
Tek tek istersen dağıtma. Bence onlar küçük olduğu için hepsini bir yere koy. Dağıtıyor musun? İyi. Tamam. Her tarafı sardı. Her tarafımız kitap oldu.
Bu ne ya?
Bütün her tarafımız kitap oldu. O da okulun verdiği.
Aa bu çok güzel.
Neler yapılması gerekir? Her şeyi anlatıyor öğrenciler, veliler. Evet, harikasın. Çok güzel.
Daha bunları okuyacağım.
Tabii onlar daha okunacak, okunacak.
Çok çok okudum. Çok okudum.
Çok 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 çok. Şuraya bakın ya. Her taraf dolu, her taraf, her taraf. Her taraf dolu. Ben sana vereyim. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay şu en sevdiğim.
Evet, evet, evet. Bunları da böyle. Kitaplarımızı, bütün kitaplarımızı ne yaptık? Serdik İpek'in yatağının üstüne. Daha doğrusu İpek serdi.
Şuraya bakın.
Dur ben yapayım.
Ah. Çok güzel İpek. Harika. İpek. İpek. Kitap havuzunda, kitap havuzu oldu İpek bu. İpek, İpek, İpek kitap havuzu, kitap, kitap, kitap. Tamam, tamam ama üstünde fazla tepinirsen zarar görebilirler. Kitaplarla mı uyuyacaksın sen? Kitaplarla uyu hadi. Tamam. Yırtılmasın ama tamam. Yeter. Hadi yat. Ben de kapatırım videoyu.
Aa, gitti.
İçinden de bir tane seçelim okuyalım, tamam mı? Hadi bakalım. İyi geceler de arkadaşlara.
İyi geceler tatlı rüyalar. Yesin tavşanlar.
Kovalasın sizi tavşanlar.